Hmm.
Bunu diktiğin anda torpor sıfırlanıyor. Deneyelim mi istersen? Bak şimdi.
Deneyelim bakalım. Hepsini yiyor muyum?
İki tane üç tane.
Yedim. İki tane yedim. Oha, sıfırlandı.
Ama susuzluk verir ona göre.
Hmm.
Bunun uyarıcı diye bir şey var. Bak gel bak buraya.
Nereye bakayım?
Bunun içinde. Bak uyarıcı, engram. Kıvılcım tozuyla stim meyvesini birleştirince uyarıcı yapıyor.
Ha, dur bekle.
Bunu yediğin zaman hiçbir şekilde zıbarmıyor.
Evet.
Ama susatıyor işte.
Anladım.
Hem de acayip susatıyor. Bekle. Şu narkoberleri koyayım. Tamam.
Koy. 1, 2, 3.
Orospu çocuğu.
<laughs> Bayıldım.
Ben sanıyorum ok atacak. <laughs>